Hiç uyuyan kedinize bakıp akıl almaz bir yumak halinde kıvrılmışken acaba kafasında neler dönüyor diye düşündünüz mü? Yanılmıyorsunuz. Bu sadece sıradan bir uyku değil. Tüylü dostunuzun uyuduğu her pozisyon aslında şifreli bir mesajdır. Bugün sizlerle gerçek birer kedi dedektifi olacağız. Kedinizin 6 temel uyku pozisyonunu inceleyeceğiz ve bunların onun ruh hali, sağlığı ve size duyduğu güven düzeyi hakkında bize ne anlattığını öğreneceğiz. İnanın bana, bu videodan sonra patili dostunuza bambaşka gözlerle bakacaksınız. Peki kediler neden bu kadar çok uyur? Bu onların DNA'sında var. Kediler alacakaranlık avcılarıdır. Ataları şafak vakti ve alacakaranlıkta avlanır, kalan zamanlarda ise enerji tasarrufu yapardı. Evinizdeki minik kaplanınız ana avı bir lazer işaretçisinin ışığı olsa bile aynı kadim içgüdüleri takip eder. Uykuları iki aşamaya ayrılır. Hafif uyuklama ve derin uyku. İşte tam da uyku pozisyonu kedinizin hangi aşamada olduğunu ve evinizde kendini ne kadar güvende hissettiğini bize söyleyebilir. Öyleyse bu tüylü mesajları deşifre etmeye başlayalım. Öyleyse en tanınmış ve belki de en sevimli pozla başlayalım. Biz ona hilal ya da yumak diyoruz. Bunu eminim defalarca görmüşsünüzdür. Kediniz mükemmel, tüylü bir top haline gelir. Kafası göğsüne yaslı, patileri nazikçe karnının altına gizlenmiş, kuyruğu ise sanki sıcak bir battaniye gibi vücudunu zarifçe sarar. İnanılmaz derecede rahat görünüyor, değil mi? Ancak bu sevimli görüntünün ardında çok eski ve önemli içgüdüler yatar. Birincisi, bu bir ısı koruma pozudur. Bu şekilde kıvrılarak kedi vücut ısısı kaybını en aza indirir. Bu özellikle oda serinse geçerlidir. Buna onun kişisel dahili ısıtma sistemi diyebiliriz. İkincisi ve en önemlisi ise korunma. Bu pozisyonda karın bölgesinde bulunan tüm hayati organlar güvenle saklanır. Bu, vahşi atalarından kalan doğrudan bir mirastır. Onlar uykularında bile bir yırtıcının saldırısına hazırlıklı olmak zorundaydılar. Karın en savunmasız yerdir ve içgüdü onu sakla der. Yani kediniz yumak halinde uyuduğunda temel güvenlik modundadır. Kendini rahat hisseder ama bilinçaltı tetikte kalır. Bu sizden korktuğu anlamına gelmez. Bu sadece huzurlu ve güvenli bir dinlenme için varsayılan fabrika ayarıdır. Şimdi istisnasız herkesin yüzüne bir gülümseme yayan o poza geçelim. Somun pozu. Kediniz dört patisini de altına mükemmel bir şekilde toplamış oturur, kuyruğu genellikle vücudunun etrafına sarılmış veya yan tarafına özenle kıvrılmış durumdadır. Dışarıdan bakıldığında masada dinlenen, taze fırınlanmış, derli toplu bir somun ekmeği andırır. Bazen kulakları seslere tepki olarak hafifçe seyirebilir. Gözleri ise yarı kapalı veya yavaşça kırpışıyor olabilir. Peki bu poz ne anlama geliyor?
Bu tam bir dinginlik ve rahatlama işaretidir. Kediniz bu pozisyonda kendini rahat ve güvende hisseder. Ancak sakın aldanmayın, bu derin bir uyku değildir. Patilerini içine çekmesi hem sıcak kalmasını sağlar hem de anında fırlayıp kalkabileceği bir duruşta olduğunu gösterir. Bu daha çok hafif bir kestirme, meditatif bir haldir. Kediniz dinleniyor ama aynı zamanda çevreyi de kontrol altında tutuyor. Size ve ortamına rahatlayacak kadar güvenir, ancak içindeki avcı ruhu hala görev başındadır. Yani kedinizi bir somun şeklinde gördüğünüzde bilin ki her şey yolunda. Sadece pilini şarj ediyor ve her an harekete geçmeye hazır. Sıradaki pozisyon ise hem size hem de yuvanıza özel bir övgü niteliğinde. Şöyle hayal edin. Kediniz sırt üstü uzanmış, patilerini dört bir yana yaymış ve yumuşacık karnını tüm dünyaya savunmasızca seriyor. Bu tam anlamıyla koşulsuz bir güvenin göstergesidir. Karın, kedinin en savunmasız bölgesidir. Tüm hayati organları barındırır ve neredeyse hiç koruyucu tüy veya kas tabakası içermez. Vahşi doğada hiçbir mantıklı yırtıcı bu şekilde uyumaya asla cesaret edemezdi. Eğer kediniz bunu yapıyorsa size adeta şunu haykırıyor demektir: Ben tamamen güvendeyim. Hayatımı sana emanet ediyorum. Varlığınızda hiçbir tehlikenin olmadığını biliyor ve bu yüzden en üst düzeyde rahatlamayı kendine layık görebiliyor. Bu duruş kedinin hızla serinlemesine de yardımcı olur. Çünkü karın bölgesi aracılığıyla fazla ısı atılır. Bu yüzden sıcak bir günde evcil dostunuzu bu pozisyonda daha sık görebilirsiniz. Ancak her şeyden önce bu, kedinizin evinde sizin güvenli korumanız altında olmanın verdiği tarifsiz bir huzurun ve size olan sonsuz güveninin bir işaretidir. Tebrikler, kediniz için yeryüzünde gerçek bir cennet yaratmışsınız. Şimdi kedinizin rahatlığını gösteren bir başka işarete daha değinelim. Yan yatış pozisyonunda uyuma. Kedi bir tarafına tamamen uzanmış, patileri gevşekçe ileri doğru uzanmış ve vücudunda hiçbir gerginlik olmadan yatar. Bu pozisyon oldukça basit görünse de aslında kedinizin ruh hali hakkında çok şey anlatır. Top şeklindeki kıvrılmış pozisyonunun aksine bu durumda kedi hayati organlarını koruma çabasında değildir. Isısını korumaya çalışmaz, teyakkuz halinde de değildir. Yan yatış pozisyonunda uyuması kedinin derin uyku evresine girdiğini gösterir. Kendini o kadar güvende ve rahat hisseder ki dış dünyadan tamamen soyutlanmış bir şekilde uykuya dalabilir. Kedinizin rüya gördüğünü en sık bu pozisyonda gözlemleyebilirsiniz. Bıyıkları seyirebilir, patileri görünmez bir fare kovalıyormuş gibi havada hareket edebilir. Hatta bazen hafif mırıltılar veya sesler çıkarabilir. Bu derin uyku evresine işaret eden tamamen normal bir durumdur.
Kediniz sık sık yan yatış pozisyonunda uyuyorsa bu harika bir işarettir. Bu, kendini güvende, rahatlamış ve gerçekten evinde hissettiği, hiçbir tehdit algılamadığı anlamına gelir. Bazen kediler ekmek pozuna çok benzeyen ancak önemli bir farkı olan bir duruş seçerler. Biz buna Sphinx diyoruz. Şöyle hayal edin. Kediniz dimdik, adeta kraliyet duruşuyla oturuyor. Tıpkı o meşhur Mısır heykeli gibi. Kafası yukarıda, bakışları ileriye doğru. Ancak ön patileri vücudunun altında saklı değil, aksine dümdüz ileriye doğru uzanmış. Bu, uyuklayan bir bekçinin duruşudur. Bu pozisyon, kedinin derin bir uykuya dalma niyetinde olmadığını gösterir. Sadece dinleniyor ama tetikte kalıyor. Bu, bilinçli bir gevşeme halidir. Kulakları muhtemelen her çıtırtıyı yakalayacak. Gözleri ise tembelce etrafı izleyecektir. Bu, kısa bir şekerleme yapmak isteyen ama hiçbir ilginç şeyi kaçırmak istemeyen bir kedi için ideal bir duruştur. Örneğin pencere kenarında kuşları seyrederken veya odanın ortasında yere uzanıp sizin tüm hareketlerinizi kontrol ederken bu pozisyonda yatabilir. Sphinx pozu evcil hayvanınızın çevresinde kendini tamamen rahat hissettiğini ancak yine de meraklı ve evin yaşamına dahil olduğunu gösterir. Dinleniyor ama sizinle. Ve geldik en eğlenceli ve tahmin edilemez poz kategorisine. Buna simit ya da yoga ustası diyebiliriz. Kedinizin bu pozunu gördüğünüzde kafasının nerede, kuyruğunun nerede olduğunu anlamak neredeyse imkansızdır. Patiler akıl almaz açılarla dönmüş, sırtı bir yay gibi kıvrılmış, suratı yere yapışık olabilir veya tavana bakıyor olabilir. Sanki kedinin kemikleri yokmuş da rastgele bir nesnenin şeklini almış tüylü bir sıvıymış gibi durur. Şaşırtıcı bir şekilde bu poz, kedinin mutlak rahatlığının ve tasasızlığının bir başka işaretidir. Kedi bizim için son derece rahatsız görünse de bu pozisyonda uyurken hiçbir endişesi olmadığını gösterir. Kendini o kadar iyi ve güvende hisseder ki nasıl göründüğünü umursamaz ya da savunmasız bölgelerini koruma gereği duymaz. O an için en rahat ettiği şekilde kendini uykuya bırakır. Bu pozlarda genellikle yavrular veya çocukluk esnekliğini ve doğallığını henüz kaybetmemiş genç kediler uyur. Eğer evcil hayvanınızı böyle bir simit pozunda yakalarsanız mutlaka fotoğrafını çekin. Bu, evinizde dünyanın en mutlu ve en rahat canlısının yaşadığının bir kanıtıdır. İşte hikayenin en şaşırtıcı ve belki de dönüm noktası. Tüm bu duruşlar sadece sevimli alışkanlıklar değil, aslında vahşi doğadan gelen ve insanla yaşamaya adapte olmuş doğrudan bir miras. Yarım ay duruşu, vahşi bir kedinin soğuk bir ormanda karnını yırtıcılardan koruyarak uyuyacağı pozisyondur.
Somun ekmek duruşu ise kedinin hafifçe uyuklarken bir yandan da tehlike yaklaşıp yaklaşmadığını dinlediği bir pozisyondur. Asıl sihirli an ise burada yaşanıyor. Kediniz sırt üstü dönüp karnını gösterdiğinde vahşi ataları için tamamen doğaya aykırı bir şey yapar. Size adeta şunu söyler: Burada tamamen güvende olduğumu biliyorum. Sen benim koruyucumsun. Senin yanında savunmasız yerlerimi saklamama gerek yok. Bu sadece bir güven göstergesi değil, kedinizin sizin için yaptığı evrimsel bir sıçramadır. Binlerce yıllık hayatta kalma içgüdülerinden vazgeçti çünkü sizin sevginizi ve şefkatinizi hissediyor. Bu yüzden bir dahaki sefere kedinizi uyurken gördüğünüzde sadece aynı tatlı demekle kalmayın. Onun size ne anlatmak istediğini anlamaya çalışın. Böylece kendini güvende mi hissediyor, üşüyor mu yoksa sadece kestirmek istiyor ama her an oyuna hazır mı anlayabilirsiniz. Bu minik yırtıcınızı daha iyi anlamanın harika bir yoludur. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer evcil hayvanınız hakkında yeni şeyler öğrendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve kedilerin davranışlarına dair yeni çözümlemeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Şimdi sıra sizde. Kediniz en çok hangi pozisyonda uyuyor? Yorumlarda bizimle paylaşın ve isterseniz kedinizin uykusuyla ilgili komik bir anınızı da anlatın.